Bir vakit trafikte, hep trafikten bugün örnekler geldi kafama. Trafikte son derece hırçın oluyordum. Çünkü insanlar haksızlık yaptıkları zaman onların haksızlıklarına, zulme karşı tepki koymayı veya bu yaklaşımdan hareket ettiğim için beni rahatsız edenler olduğu zaman muhakkak yanlarına bir şekilde gider, el ayak hareketleriyle yapmayın, doğru davranış değil falan diye kızardım. Sonra bir gün içime şöyle bir düşünce geldi. Yahu bir gün tanıyan biri çıkacak, diyecek ki yani sen halim selim bir adam olmalıydın, böyle Kur'an-ı Kerim'den vaaz ediyorsun. Bir gün tanışlarla biriyle karşılaşacağım korkusuyla kendimi bu davranıştan geri çektim. Bir sürede öyle devam ettik. Ama amacım, korkum, tanıyan biriyle karşılaşırım endişesiydi. Sonra bu çok fazla tutmadı. Tanıyan biriyle de karşılaşırsam, kardeşim sen, sen beni tanıyorsun ama bak bu yaptığını yapma derim diye onu ondan vazgeçtik. Çünkü biri önüme makas yaptığında yahut biri bana haksızlık ettiğinde kan beynime fırlıyor. O andaki gayzımı, öfkeme hakim olamıyordum. Bir şekilde tepki koymayı esas edinmiştim trafikte. Sonra başka bir zaman, tabii bundan ben de rahatsız oluyorum, yıpranıyorum, sinirlerim geriliyor. Tehlikelere girişmiş oluyoruz, hız yapıyoruz o esnada o adama yetişmek için falan. İçimden bir ses bu doğru değil, böyle bir huyu terk etmeliyim demeye devam etti. Niye terk edemiyorum? Normalde düşündüğümde ne anlam var? beş dakika, üç dakika fark etmiyor. Geç giderim ama <clears throat> sağ salim varırım gibi mülahazalar egemen olsa da şuur dünyamda sonuca bir türlü yansımadı. Yansısa da uzun süreli olmadı. Sonra başka bir zaman bunu düşünürken neden Ege hakim olamıyorum kendime diye düşünürken o an gelen öfkemin bende yarattığı o pik, o çarpma anı, o oluşan darbenin yani gayız öfke anının bana hakim olduğu ve o anda şuurumu, muhakememi kaybettiğimi düşündüm. Gayız deyince de, öfke deyince de Cenab-ı Hakk'ın estaizu billah وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظَ gayızlarını o an gelen o taziki kazm edenler. Kazm yutmak demek ama normal bir yutma değil, bastırarak, zorla dışarı çıkmaya çabalayan, içeriden dışarı doğru tazik eden her neyse onu zorla içeri doğru tekrar geldiği yere doğru itmek, bastırmak. Estaizu billah, başka bir ayette de geçer bu kelime. İzil kulubu ledel hanaciri kâzimin. O gün mahşerde kalpler boğazlara, gırtlaklara dayanmış, dışarı çıkmak istiyor. İzil kulubu ledel hanaciri. Onlar ise kâzimin, yutuyorlar kalbim dışarı fırlamasın diye.
O kalbin gelen baskısını içeri doğru itiyorlar. Böyle bir dehşet gününü Cenab-ı Hak son derece belir bir şekilde o ayette öyle ifade eder. Kazım orada da geçiyor. Kazım dolayısıyla zoraki yutmak. Ayet nasıl devam ediyor? Gayızlarını bastıranlar, zorla yutanlar. وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ ve insanları bağışlayanlar. Yani insanlar yanlış yapacaklar ama sende öfke oluşacak ve sen o öfkeyi bastırıp o insanları da bağışlayacaksın. Tepki gidip intikamını almayacaksın. Gerek sözel olarak gerek belli davranışlarla. وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظَ وَالْعَاف۪ينَ عَنِ النَّاسِ. Buraya kadar okudum, yine bir tahrik edici bir şey olmadı, beni yönlendirici. Ama ayetin sonu şöyle bitiyor. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah böylesi kullarını, böyle muhsin kullarını sever. O anda böyle davranışı yapan birinin Cenab-ı Hakk'ın sevgisine, sevgi ne demek? Allah'ın sevgisinden ayette bahsediyor. Dolayısıyla önüme kıran, beni kesen, makas yapan kişiye geri durup, gayzımı o anda bastırıp, böyle davranmakla Cenab-ı Hakk'ın sevgisini elde edeceğim şuuru, mantığı bende oluşunca elhamdülillah epey bir süredir trafikte e, efendi efendi seyrediyorum. Ancak bunun amacı elhamdülillah ki bu son bahsettiğim şey çerçevesinde gelişti. Ama o ilk anda gelen gayz son derece yutması birkaç saniye, on saniye falan bastırması zor oluyor. Hele hele plakası otuz dört ise ve aniden önüne girdiyse hiç dinlemeksizin, hiç saygısızca hakikaten bastırmak zor oluyor. Demek ki ameller deyince sadece ibadetler vesaire anlatılmaz. Kişinin hayatı içerisindeki her amelinin ardında yatan muradı Cenab-ı Hak katında çok önemlidir. Birileri çıkacak, o, o denli güzel güzel ameller gözükecek ama bakacağız ki hepsi iptal edildi, adam gönderildi cehenneme. Birileri de çıkacak trafikten, şuradan buradan, hiç ummadığımız yerlerden Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunu, onun sevgisini elde etmiş.